Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Avid Carp Screen House üç D Compact modelini hep beraber kuracağız ve daha sonrasında bu çadırın incelemesini yapacağız arkadaşlar. Şöyle yakından çadırımızı açalım. Evet. Şöyle çadırımızın kendisi var arkadaşlar. Şöyle kenara koyalım. Şurada bir alt tentesi var. Gerdirme iplerimiz var arkadaşlar. Kazıklarımızın bulunduğu çanta var. Şöyle çok sayıda kazıklarımız var tekrar burada. Çadırın iskeletini oluşturan e, demir çubuklarımız da burada arkadaşlar. Şöyle yakından gösterelim kurulum aşamalarını ve kullanımı ile ilgili olan bilgileri. Evet, şimdi çadırımızı kurmaya başlayabiliriz. Başta alt tentemizi seriyoruz ki e, çadırımızı kurarken çadırımız kirlenmesin.
Evet arkadaşlar, çadırımızı görmüş olduğunuz gibi kurduk. Hemen kazıklarını çakıyoruz. Hemen şuradan gösterelim. Şurada bir bölmemiz var. Buradan geçirip kazığımızı dibine kadar çakıyoruz. Evet. Şöyle geçelim. Yine burada aynı şekilde aynı ipten kullanılmış. Çadırımızı fazla gerdirmeden. Burada fermuar biraz açık kalmış, kapatalım. Evet. Evet arkadaşlar, çadırımızı kurduk. Şimdi e, iç tentemizin ayarlamasını yapacağız. Şöyle çadırımızı açalım. Evet, bunun ortasında yok. İki tane e, gergi yeri var. Büyük olan modelinde üç taneydi. Evet arkadaşlar, şöyle yakından gösterelim. Şöyle alt tentemiz için bir kanca yapılmış. Aynı şekilde burada onun karşılaması var. Buraya kancamızı takıyoruz. Bu şekilde hazır. Şimdi bunları da böyle içeriye doğru alabiliriz veya altına doğru kıvırabiliriz. Bu kısımlar böyle olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi çadırımızın ön tentesini oluşturacağız, sundurma alanını. Şöyle iki adet tekrar e, çubuğumuz var. İki adet de e, sabitleme çubuğumuz var arkadaşlar. Hemen şuradan çadırımızı açalım. Sineklik kısmı gayet güzel. Kalın yapılmış arkadaşlar. Bu arada çadırımızın kalınlığı da on bin denye kumaş olarak geçiyor. Su geçirmez bir kumaştan yapılmış çadırımız. Ee, bir yetmiş yüksekliği var. Çadırımızın boyu iki metre otuz beş santime iki metre otuz beş santim arkadaşlar. Tekrar böyle toparlıyoruz. Evet, giriş çıkışlar hafif eğilerek oluyor. Ama içeride rahatlıkla ortada ayakta kalabiliyorum arkadaşlar. Benim şu an boyum bir yetmiş dört, hafiften değiyor. Ama e, gayet yeterli. Boyut güzel. E, bir kampetin ortalama iki metre olduğunu düşünürsek arada fermuarlarımızı açmak için yeterli mesafe oluyor. Yine aynı şekilde her zaman olduğu gibi buraya bir adet lamba takmak için kanca koymuşlar. Dışarının güneşi fazla içeriye gelmiyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şu kısımdan tam güneş vuruyor. Şu kısımlar normal. Çok da yani aşırı derecede bir güneş almıyor içerisi. Gayet e, serin bir ortama sahip. Şurada arkada küçük bir camımız var. Bir metreye bir metre. Şimdi arkaya geçip bu camı da açalım.
Evet, yine aynı şekilde e, şurada da bir plastik cam bölümümüz var arkadaşlar. Şeffaftan yapılmış. Yağmurda içeriye su girmemesi için gayet güzel düşünülmüş. Diğer Avid Carp'ın e, diğer model çadırlarında da bu pencere mevcut. Fakat pencere komple açılmıyor. Sineklik kısmımız var. Yine üç boyutlu bir e, kamuflaj sineklik deseni verilmiş. Ve şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Sazan var. Şurada bir sazan. Avid Carp'ın sazan işareti var. Tam şuraya koymuşlar. Ara ara hep kamuflaj desenini de kendisi oluşturmuş. Gayet güzel. Şimdi camımızı da açalım, arka camımızı. Çadırımız tam bir kompakt çadır arkadaşlar. Ne çok büyük ne çok küçük. Kullanımı gayet basit ve kurulumu kolay. Çok rahat bir şekilde kurdum. Ee, bu çadırın bir üst modelini de burada kurulumunu yapmıştık. Hatta şuradan dilerseniz şu kısma tıklayıp oradan da izleyebilirsiniz o çadırı. Diğer çadırımız buna göre daha büyüktü. üç otuza üç otuz o çadır. Bu bir küçüğü. Hemen hemen aynı materyaller kullanılmış. Fakat yeni çıkan model olduğu için daha böyle kaliteli, güzel ve konforlu bir şekilde yapmışlar. Fermuarlarından tutun, ee, diğer kazık kısımlarına, ip kısımlarına hemen hemen her şeyi biraz daha iyileştirmişler. Özellikle kumaş bayağı bir değişmiş, kalınlaşmış arkadaşlar. Şimdi tekrar şöyle çadırımızı gösterelim içeriden. Evet, şimdi birkaç diğer teknik özelliklerden bahsedeceğim arkadaşlar. Çadırımıza biz dört adet kazık çaktık fakat e, bir dört adet daha ilave edebiliyoruz şu orta kısımlara. Burada da e, kazık çakmak için olan iplerimiz, kısımlarımız var. Yine aynı şekilde buralardan rüzgarlı havalarda iplerle gerdirerek e, çadırımızı daha iyi sabit bir konuma getirebiliyoruz. dört adet de ipimiz var. Gerçekten rüzgar dayanıklılığı güzel. Şöyle hafiften bir ittirme yapıyorum. Çadır hemen Kendi geri geliyor yani dört tane çubuğun olmasına rağmen güzel bir e, karşı kuvvet uyguluyor. Şişmiyor. Gayet mantıklı ve e, alınabilir bir çadır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir koyalım. Evet arkadaşlar, sanki kamptaymış gibi sandalyemi koydum. Tentenin altındayım. Gayet güzel bir ortam. Çadırımız güzel. Ee, bu arada bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sportif balıkçılık ve sazan balıkçılığı ile ilgili bu tarz videolarımızı çekiyoruz arkadaşlar. Siz değerli takipçilerimize bu konuyla ilgili fikirleriniz olsun diye veya bir ürünü satın alırken neyle karşılaşacağınızı daha önceden size göstermek ve daha iyi bir ürün almanız için bu tarz videoları çekiyoruz. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. İyisiyle kötüsüyle yapılan her yorum bizim için gerçekten çok değerli. Çok teşekkürler arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde çadırımızı toplayabiliriz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çadırımızı topladık. Bu arada çadırımızın ağırlığı tamı tamına on kilo arkadaşlar. Taşıma boyu da altmış santime otuz santim. Gayet güzel, kompakt bir çadır. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Balıkla kalın.